Mart ayında öğrencilerimiz ve bizim için hayat birden değişti. Hiç beklenmedik bir şekilde yeryüzündeki milyonlarca öğrenci, veli ve eğitimci gibi biz de uzaktan eğitime başladık. Okullarımızdan ayrıldık, dünyaya evden bağlandık. Bu süreci verimli geçirmek ve öğrencilerimize en iyi eğitimi vermeye devam etmek için çok çalıştık. 7 okulumuzda 751 öğretmenimiz ve 5400 öğrencimiz ile 84.802'si senkron olmak üzere toplam 96.796 saat ders yaptık. Bu süreçte dünyayı yakından takip ettik. En iyi uygulamaları aldık. Tüm okullarımız deneyimlerini sürekli birbirleriyle paylaştı. 23 Mart'ta başlayan bu süreci 19 Haziran'da başarıyla bitiriyoruz. Şimdi uzaktan eğitime nasıl başarıyla adapte olduğumuzu ve süreci nasıl ele aldığımızı müdürlerimizden dinleyelim.
Okullarımızda 150 senedir yeni nesiller eğitiliyor. Her zaman dünya standardında eğitim verildi ve salgın ile birlikte bir anda online eğitim ihtiyacı karşımıza çıktı. İlk yaptığımız senkron, asenkron dengesini kurmak oldu. Öğrencilerimizin kendi yaşlarına ve gelişimlerine uygun bir eğitim alması için bu denge çok kritikti. Yüz yüze eğitimlerin yanı sıra öğrencilerimizin bireysel çalışmalarına zaman ayırmalarını sağlayacak bir program uyguladık.
Our community has remained strong throughout this whole period. And whereas we are always united, we recognize that every single one of our students is special and has unique talents and different needs. Therefore, alongside our outstanding online learning provision, we have continued to ensure each student has received extensive support in terms of both their academic learning and their emotional well-being. We are proud to state that no student has been left behind.
Değişimden korkmamak gerekiyor. Ben uzaktan eğitim döneminde tüm öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin ve yöneticilerimizin bu süreçten kendilerini geliştirerek, yeni şeyler öğrenerek ve bu yeniliklere çok güzel uyum sağlayarak geçtiklerine inanıyorum. Ben de bir yönetici olarak aynı okulda yaptığım gibi uzaktan eğitim sürecinde de dersleri takip edebilmek, gözlem yapabilmek için Zoom üzerinden dersleri izlemeye çalıştım. Gerçekten hafta boyunca bütün derslere girdim ve gördüklerim beni çok mutlu etti. Öğretmenlerimizin yaratıcılıkları, kullandıkları yeni teknolojiler, öğrencilerimizin motivasyonu, hızlı adaptasyonları, hevesle katılımları beni çok mutlu etti.
Okullarımıza yıllardır düzenli olarak teknoloji yatırımları yapıyorduk. Okullarımızın hepsi Türkiye'de sadece üniversite seviyesinde görülen teknolojik imkanlara sahiplerdi. Sistemi sürekli geliştirdik, yeni modüller ekledik, yatırım yapmaya devam ettik.
Within the foundation.
The academic success and achievement of our students is a core purpose. It's one of our fundamental aims. However, no matter what special circumstances we may be living through, the multidimensional progress of our students is just as important as the basic academics. We have therefore tried to ensure that not only academics, but a wide variety of applied classes have been integrated into our online learning of the last 3 months.
Uzaktan eğitim programımızı geliştirmeye açık olduk. Sürekli gözlem yaptık, geri bildirimler almaktan hiç çekinmedik. Velimize, öğrencimize ve öğretmenlerimize anketler göndererek fikirlerini aldık. Bu fikirleri değerlendirerek sistemi düzenli olarak geliştirdik. Sürekli iletişimimizi devam ettirerek bilgilendirmeler yaptık.
İyi bir eğitimin olmazsa olmazının öğretmenlerimiz olduğu düşüncesiyle bu sürece adaptasyonun yalnızca öğrencilerimiz için değil, öğretmenlerimiz için de önemli olduğunun bilincindeyiz. Bu düşünceyle SEV Akademi olarak öğretmenlerimizin uzaktan öğretme sürecindeki dijital yetkinliklerini geliştirme amacıyla çeşitli eğitimler düzenledik. Öğretmenler için en iyi öğrenmenin deneyim paylaşımı olduğunu biliyoruz. Bu nedenle eğitimlerin yanı sıra farklı okullarımızda aynı branşa sahip öğretmenlerimizi sanal ortamlarda bir araya getirerek onların birbirleriyle deneyimlerini ve örnek sınıf içi etkinliklerini paylaşmaları konusunda da destek sağladık.
İçinde bulunduğumuz son 2,5-3 ayda bizi en gururlandıran şey çalışanlarımızın, öğretmenlerimizin, tüm akademik ve idari kadromuzun gösterdiği esneklik, çeviklik, uyum becerileriydi. Her şey öğrencilerimiz için, onların öğrenebilmesini kolaylaştırmak için de. Bunun için kendilerine teşekkürü bir borç biliyoruz. İnsan kaynakları olarak biz kendilerine evde çalışma ortamında nasıl daha sağlıklı olunabilir, kendimizi nasıl dikkat etmeliyiz, bu tür prosedürler hazırladık ve dağıttık.
And of course, we supported our parents. During this period, we and our students needed their support more than ever. We kept them informed every step of the way. We organized seminars for them and updated them on how to support their children psychologically and emotionally. Seminars for parents were provided by both our own guidance teachers and by respected experts such as Doğan Cüceloğlu.
Dönem nasıl olursa olsun öğrencilerimizin planlanan kazanımları alması önemli. Bu sebeple her öğrencimizin gelişimini takip etmeye devam ettik. Ölçme değerlendirme çalışmalarımızı uzaktan eğitim süreçlerine uyarladık ve uzaktan eğitim gelişim karnesi hazırladık.
And finally, we want to acknowledge our amazing students.
The hard work and effort they put in to adapting to online learning, to distance education, and working to motivate themselves to engage with their teachers and their peers and to continue learning and finishing their work during this stressful time really proved just how great they are. Even though we can't be together physically, we can't get together in the classroom, we really spent a lot of time together with them. And so we're proud of all of them for all of their hard work.
Savaşlar, bir imparatorluğun çöküşü, Cumhuriyetimizin kuruluşu, 19. yüzyıldan 21. yüzyıla süren bir yolculuk. Sağlık ve Eğitim Vakfı'na bağlı okullar yaklaşık 1,5 asırdır her şartta en iyi eğitim düsturuyla bugünlere geldi. Ve yaklaşık 4 ay önce korkunç bir salgın tüm dünyayı etkisi altına aldı. Ve okullarımız çok kısa sürede bu yeni duruma adapte olabildi. Müdürlerimizin ve yöneticilerimizin sizlerle biraz önce paylaştığı gibi kısa sürede yeni planlar yapıldı, yeni sistemler oluşturuldu ve bu şartlar çerçevesinde öğrencilerimizin en iyi eğitim almaları için çalışıldı. Ama her krizden olduğu gibi bu krizden de bizler bir takım yeni öğrenimlerle çıkıyoruz. Normale dönüldüğünde çocuklarımız okullarına, sevgili öğretmenlerine, sevgili arkadaşlarına kavuştuğunda bugünlerdeki tecrübelerimizden edindiğimiz öğrenimleri yeni eğitim öğretim yılında da kullanmak istiyoruz. Daha güçlü çıktığımız bu dönem sonunda bütün çalışanlarımız çok büyük emek verdi. Bizler evimizde huzur içinde otururken bazı meslek grubundaki kişiler bizler için cephede savaştılar. Başta sağlık çalışanları olmak üzere çok emek verdiler ve biz onları her ortamda kutladık, teşekkür ettik. Bir grup daha var, öğretmenlerimiz, yöneticilerimiz ve onlara okullarımıza destek veren görünmez kahramanlar. Şimdi huzurlarınızda onlara bir kez daha teşekkür etmek ve kocaman bir alkış vermek istiyorum.
Yeni dönemde sağlıkla tekrar görüşmek üzere tüm SEV ailesine iyi tatiller.